Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Hepimize daha sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Destekleriniz çok büyük. Bugünkü falımız 20 Mart 20 Nisan aylık genel falınız arkadaşlar. Bir ay içinde neler yaşayacaksınız, neler olacak ayrıntılı, detaylı olarak bakmaya geldim. Lütfen kabul edin. Tüm izleyenime özel genel falınızdır arkadaşlar. Dileğinizi tutun, falınızı dinleyin ve abone olup kanalıma destek olmayı, zil sesinizin tümü kısmını işaretleyerek videolarımdan, genel fallardan ve burç yorumlarından otomatikman haberdar olmuş olacaksınız. Hadi bakalım, daha mutlu, daha sağlıklı günlere diyorum ve hemen falımı açmak istiyorum. Sevgili dostlar. Evet. Bir kişinin yüzü çıkmış sadece, vücut yok. Siz bu kişiyle daha önceden bir konuşmanız olmuş, bir ayrılık yaşamışsınız, bitmiş. Şu anda herkes iki tarafta yoluna devam ediyor arkadaşlar. Fakat siz aklınıza geldikçe bazı sorular takılıyor. Sizin şimdi bu düşündüğünüz kişiyle alakalı o kişinin resmen yüzü çıkmış sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu yüz sizin bu kişiyle bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Çünkü bir insanın fikri neyse zikri de odur ya. Şimdi siz onunla ilgili şeyler düşünüyorsunuz. Evet, o kişi size telefon yoluyla ya da sosyal medya yoluyla size ulaşacak arkadaşlar. Resmen sizin arka tarafınız, ayaklarınız balığın kuyruğu gibi çıkmış. Çok nasipli, çok bereketli bir insansınız. Bu şansınız, bereketiniz gitgide artmaya başlamış sevgili arkadaşlar. Şimdi iki kişi çok kısa bir yola çıkacaksınız. Orada sizi bekleyen bir erkek var. Bu erkek sizi etrafı gösteriyor, ortamı gösteriyor. Siz bir iş amaçlı bir görüşmeye çağrılacaksınız ama yalnız gitmiyorsunuz. Yanınızda bir kişiyle birlikte gideceksiniz. Bu bir aylık süre içinde. Ve orada size bir erkek yardımcı olacak. İş yerini tanıtacak, orayı dolaştıracak. Ama olumlu düşüncelerle oradan geriye geleceksiniz. Yani sizin için o kişi ve iş yeri artı almış olacak sevgili dostlar. Şimdi hanenizin içinde bir E harfli olan kişi. Hemen siz de iki kişi karşıda oturuyorsunuz. Toplamda 3 kişisiniz hanenin içinde. Bir konuşma yapılacak, bir para mevzusu var. Halledemediğiniz aranızda haksızlıktan yana çok şikayet ediyorsunuz. Ve bu kişi de artık haksızlığa son vermek için elinden gelen bütün imkanları kullanıp hepsine eşit bir şekilde dağıtacak. Elinde para mı var? Eşit bir şekilde. Arsa mı var? Eşit şekilde. Ev mi var? Eşit şekilde sizlere bunu verecek sevgili dostlarım. Çünkü bu da çok yakın bir zamanda çıkmış.
Etrafınızda kedi gibi bir insan. Çok hızlı, atik, bir o kadar zeki. Sanki dokuz canlı. Yani ne yaparsanız yapın bu kişiyi vazgeçiremiyorsunuz. Gerçekten vazgeçiremiyorsunuz. Yaptığı hareketlerden, söylediği sözlerden, düşüncelerinden kesinlikle vazgeçiremiyorsunuz. Sanki böyle hem altlı üstlü oturuyormuş gibi çıkmışsınız ya da böyle çıkması sizin en yakınınızdan birisi olduğunu gösterir sevgili arkadaşlarım. Şimdi ay çok güzel burada bir gelinlik var yalnız. Bakar mısınız? Kuyruğu upuzun ve bunun üstünde sanki böyle dağ ve orada kısa bir yol. Şimdi sevgili arkadaşlar tam da böyle bahar ayları böyle geldi yaklaştı. Çok güzel bir evlilik teklifi alacaksınız. Şu bir hafta içinde alacağınız evlilik teklifleri arkadaşlar sizin bir an önce düğününüzün olacağını gösterecek. O şekilde yol alacaksınız. Yani hani böyle şimdi bir nişan olup da ya da bir isteme olup da böyle uzamayacak. Bir iki yıl evlenmeyi beklemeyeceksiniz. Sanki şu anda öyle bir merasim yapılıp hemen arkasından çok fazla zaman geçmeden bir düğün tarihi belirlenecek sevdiğiniz kişiyle. Ve siz de bunu istiyorsunuz, arzuluyorsunuz. Çünkü baya bir geçmişiniz var o kişiyle. Şu anda sevgili olduğunuz kişiyle. Artık bir şeylerin yoluna girmesini bekliyorsunuz. Zaten bakar mısınız göze? En sonunu patlatacağım arkadaşlar. Hem hanenin içinden, hanenin dışından ayrı. Sanki böyle dört koldan sarmışlar gibi. Her tarafta kirli ve gerçekten çok çirkin gözler var. Şimdi bazen insanların yaptığı hareketler sizi çok fazla etkiliyor. Bazen hiç umursamıyorsunuz. Umrunuzda olmuyor. Gelip geçiyor. Fakat öyle birisi var ki sizin çok sevdiğiniz, gerçekten çok güvendiğiniz birisi. Size böyle pat diye bir laf edecek. Neye uğradığınızı şaşıracaksınız. Bu da bir akşam gezmesi olacak arkadaşlar. Bir akşam gezmesinde bu kişiden o kelimeyi asla tahmin etmiyorsunuz. Kesinlikle olmaz diyorsunuz. Böyle bir şey yanlış mı duydum? Hani kulaklarınıza inanamayacaksınız diyorlar ya. Evet, aynen o şekilde bir durum yaşayacaksınız. O kadar çok kırılacaksınız ki. Ama karşı taraf bunu istemsizce söyleyecek arkadaşlar. İsteyerek söylemeyecek ve elinden gelen bütün özürleri sizden dileyecek. Ve siz de affedeceksiniz. Çünkü bu kişi sizin kırılamayacağınız, küsemeyeceğiniz bir insan. Şimdi evli olan arkadaşlarım sarmaş dolaş çok güzel bir vakit geçireceksiniz. Doğum tarihiniz yaklaşıyor olabilir. Ya da sizin için çok anlamlı, özel bir gün olabilir. Burada aşkınız resmen depreşecek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Çok güzel zamanlar geçireceksiniz. Sevgilisi, nişanlısı ya da evli olan arkadaşlarım için söylüyorum. Çok güzel zamanlar geçireceksiniz. Sanki o kadar yaşadığınız sıkıntıları tek bir gecede unutacaksınız. Ve bu planlanan bir şey. Siz belki bilmiyorsunuz ama bu planlanan bir şey. Şu anda planları yapılıyor bunun. Ve inşallah çok mutlu olacaksınız. Her şeyi unutacaksınız o anda.
Bir salyangoz ve bunun yanında Y harfi çıkmış. Şimdi ani bir ev taşımanız, birçoğunuz görüyorum ki başka bir yere ev değişikliği yapmış. Kalan kısmınız kararsız olduğu için şu anda bir beklemeye almışsınız kendinizi. Ev konusunda alıyorsanız eğer tereddütleriniz var. İstediğiniz gibi bir ev bulamamaktan şikayetçisiniz. Fakat kiraya, başka bir kiralık eve gidecek olan arkadaşlarım için en yakın zamanda o evi bulup ve bulunduğunuz ortamdan kesin ve kesin taşınmak istiyorsunuz. Bulunduğunuz ortamda akrabalarınız, eşinizin ailesi olabilir. Onlardan birazcık uzak kalmak adına bu kararı almışsınız. Kendi sağlığınız için aslında bu kararı almışsınız ve ani bir ev değişikliği çıkmış sevgili arkadaşlarım. 15 gün içinde siz bu evi bulup taşınacaksınız. Şimdi bir kişi gitmiş, siz onun arkasından baka kalmışsınız. Gitmesini istememişsiniz. O kişi çok gitmek istemiş. Belki maddi olarak, iş olarak işlerini yoluna koyabilmek adına evet önünde çok uzun bir zaman var. Belki 3-4 yıl gelemeyecek. Uzak bir yere gittiyse. Siz bunun için çok mücadele vermişsiniz ama şu anki düşüncenizle iyi ki gitmiş diyorsunuz. En azından o kişinin çalışması sizin kalkınmanıza sebep olacak. Şu anda şu 1-2 aydan beri ya da bir aydan beri daha rahat bir pozisyonda olacaksınız ve bundan sonrası da maddi olarak daha ferahlı olacak sizler için. Yani bu kişinin başta gitmesini istememişsiniz ama şu anda iyi ki gitmiş diyorsunuz sevgili arkadaşlarım ve o kişiyle de sürekli konuşuyorsunuz zaten. Evet. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şimdi hanenin içine tez bir haberiniz var. Bu tez bir haber yeğeniniz, kuzeniniz, bunlarla birlikte ani bir evlilik kararı, şok bir evlilik kararı. Bu haberi almış olabilirsiniz. Gerçekten şokları yaşamışsınız. Hiç beklenmedik bir şey. Bununla birlikte halaylar, davul zurnalar kurulmaya başlanmış arkadaşlar ve siz de hazırlıklara başlamışsınız. Şimdi hanenin dışarıdan olan etkisi hanenin içine çok fazla. Bu fazla oluşu sizi bazen çok rahatsız ediyor. Biraz sakinlik arıyorsunuz ya, kafa dinlemek ya da evinize her geldiğinizde böyle evin tıklım tıklım olması sizi rahatsız ediyor aslında. Ve bu yüzden dile getireceksiniz. Hatta kapıya yazı bile yazın arkadaşlar. Hele ki şu tam bu virüs ortamında, yani şu gezmekler, tozmaklar, büyük kalabalık yerler. Uzak durun. Herkes önlemini almazsa zaten bu hastalık alır başını gider arkadaşlar. Çok kalabalık yerlere girmeyelim. Bizim bağışıklığımız, kendimizi kurtarabiliriz ama çocuklarımız var. Yaşlılar 60 yaş üstü daha tehlikeli, tehlikeli bir durumda. O yüzden şu çok kalabalık kısımlardan uzak durun ve eve gelenleri de uyarın mümkünse. Vallahi ben kapıya yazı astım arkadaşlar.
Misafirliğe gitmiyorum. Kimseyi kabul etmiyorum. Belli bir süre bu şekilde. Şu virüs ülkemizden gidene kadar en azından. Şöyle baktığım zaman J harfi. J. Şehir olarak ya da harf olarak isminde geçen kocaman bir J harfi çıkmış. Ve dışarıya doğru bir ayak çıkmış. Şimdi bu J harfli olan kişi size çok yakın değil. İlk başta onu söyleyeyim. Yakın olmadığı gibi de ayda yılda bir konuşuyorsunuz. Fakat bu kişinin ansızın gelişiyle bazı değişiklikler olacak. Bazı değişiklikleri yaşayacaksınız. Bu kişinin gelişi çünkü normal bir geliş değil. Bu kişinin anlatmak istedikleri var. Söylemek istedikleri var. Ve bu kişi sizden bir özür bekliyor. Neden özür bekliyor? Çünkü zamanında yaşanmış, olmuş, bitmiş bir şeyler olmuş. Fakat siz kesinlikle özür dilemezsiniz bu kişiden. Onu da net söyleyebilirim. Çünkü bu kişi huzursuzluk peşinde ya. Neden o zaman gelip diletmemiş ki ya da neden öyle bir şey beklediğini söylememiş. Şu anda gelmesi bana çok saçma geldi arkadaşlar. Gerçekten. Kaç ay olmuş, yıl olmuş belki de sonra çıka geliyor. Birazcık da tuhaf. Şöyle baktığımız zaman su grubu burçlarımız. Özellikle ben şurada yengeçi görüyorum arkadaşlar. Şimdi bu yengeç, eğer karşınızdaki kişi yengeç burcuysa bu kişiyle çok güzel muhabbetleriniz olacak. Hatta bu yaptığınız eski muhabbetler bir kalemde silinip atılacak. Çünkü yengeç burçları şu anda evliliği düşünüyorlar. Eğer bekarsanız, şu anda bekarsanız ve karşınızdaki kişi yengeçse bir evlilik düşünüyor. Eğer evli olan yengeç burçları şu anda beni izliyorlarsa size de çok güzel bir hediye var. Gerçekten çok güzel bir hediye var. Bu hediyeye kendinizi hazır edin arkadaşlar. Çok sevineceğiniz bir ay olacak. Aslında genele baktığımız zaman her zaman söylüyorum, Allah hepimize sağlık versin. Sağlığın dışında mutluluk, huzur böyle devam etsin arka arkaya. Hepinizi seviyorum sevgili arkadaşlarım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bakmaya çalıştım. Kendinize çok iyi davranın, çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.